Ya burada sitelerin yapmış olduğu bir algı var arkadaşlar. Sitede düşünüyor abi. Geçen geçen ay, e, geçen ay diyorum pardon. Geçen Ramazan'dan bahsedeyim ben. Siteler de şu an her şeyin farkında olduğu için G B'leri topluyorlar.
Stok moda girdiler.
Stok moda girdiler arkadaşlar. Stok moda girdiler. Yani real, ben burada abi kimsenin bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ulan ben diyemem ki Ulaş Çetin sen G B'ni tut kardeşim. Kesinlikle siteye satmıyorsun, satmayacaksın, Ramazan'ı bekle. Ben böyle bir şey demiyorum ama hani sonuç olarak herkesin ben düşünmesini istiyorum. E, bu oyunu aktif bir şekilde oynayanların geçen Ramazan'ı düşünmesini istiyorum ve ekstra olarak şunlar da var arkadaşlar. Yeni S C'ler geldi. Bakın bu S C'ler Altar'a, Sirius'a daha öncesinden gelmemişti. Doğru muyum?
Serhat, Vega'ya daha önceden bir kere gelmişti.
Sadece Vega'ya gelmişti abi. Vega'ya evet, Vega'ya daha evvel önce gelmişti.
Burada evet.
Burada abi Secret'tan izleyen varsa yazabilir. Mutlaka belki izleyen vardır veya Vega sunucusunda oynayan varsa yazabilir. Benim hatırladığım Vega'ya o S C'ler geldiğinde G B, G B aynen yetmiş liraydı abi.
on on beş lira arttırmış Serhat en az.
seksen beş seksen yedilere çıkmıştı. Benim sadece hatırladığım. Yani herkes stok yapmıştı.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Abi stok yapmak zorundasın dediğim gibi. Yani e, sonuç olarak burada herkesin iyi olmak istediği bir oyun oynuyoruz biz. Herkes iyi.
Abi Ramazan'da eriyecek o seyirciler zaten Serhat'ım. Basacak herkes, bitecek.
Evet, Ramazan'da patır patır bitecek abi o S C'lerde.
Yani sahura kadar P K atacak herkes.
Ya depoladık yani biz de depoladık. Depolamak zorunda olduğumuzu hissediyoruz mesela kendi adımıza.
Bak bugün daha Serhat bitmesine bir hafta var. Bizim gene bir klanda bir Meri Parti'nin ee, ekip başkanıyla konuşuyorum. Kanka on paket aldık şimdilik. Ee, önümüzdeki haftada G B oldukça alacağız diyor. Yani on paket.
Evet.
Yani. Ya on paket dediğiniz şey arkadaşlar oyundan yedi G B siliyor. Bir adam. Bakın bir adam oyundan yedi G B siliyor.
Diyecek ki on altı tane çer burada kardeşim.
yetmiş beş yani değil mi Ozan?
Haydi böyle burada.
Serhat yetmiş beş mi?
Tak tak.
A P S C olan yetmiş beşe.
Wolf'lu hali doksan mı?
O tepe tak
A
Ha işte A P S C olan,
tak tak.
P S C'siz altmışa.
ha diğeri de altmış milyon. Yani.
Ya burada benim demek istediğim şu. Hani bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Abi sen de mesela siteler nasıl para kazanmak istiyorsa ee, atıyorum şu anda G B zaten oyunun bu şeyinde, oyunun bu döneminde yani taban noktası vardır. Atıyorum G B zaten boşluğa düşmez arkadaşlar. G B e, efendime söyleyeyim Manes'teki gibi, Olimpiyadaki gibi, Akara'daki gibi hani boşluğa düşebilecek bir rakamlar asla gelemez. Oyunda şu an premium pot yok ve sen temel ihtiyacın, bu oyunun temel ihtiyacı mana potu.
Yeni S C'leri göstereyim.
Mana potu şu an yeni açılan üç tane serverda da çekilmiyor. Ya premium pot alamıyorsun.
Ya temel ihtiyaçlarını karşılayamıyorsun sen. O, e, coin silmeye yönelik zaten oyunda bir yapılanma var. Dediğim gibi bu oyun, bu oyundaki gold bar diye adlandırdığımız şey asla boşluğa düşmez.
yüzde yirmi iki.
O yüzden herkesin abi rehavete kapılmadan geçen Ramazan'ı da baz alarak e, efendime söyleyeyim G B'sini ne yapmak istiyorsa yapabilir. E, ben sadece örneklendirme yaptım ekstra olarak. Herkesin kendi bileceği iş. Hani ne yapmak istiyorsa herkes yapabilir.
Evet Power.
Ya burada tek e, önemli olan sitelerin manipülasyonlarına gelmeyip kendi düşünce mekanizmasıyla abi kararları verebilmesi yani.
Tabii herkesin herkesin kendi kararlarını kendi ver, vermesi arkadaşlar.
Bunu es
Sonuç itibariyle biz burada kendi tahminlerimizi söylüyoruz. Ee, bunun üzerine e, bir şey yapıp yapmamak sizin kendi inisiyatifinizde olmalı.
Ya Scarface.
Yani yarın bir gün ya böyle dedin de reis işte şöyle oldu böyle oldu olmasın. Sonuç itibariyle biz sadece kendi öngörülerimizi söylüyoruz. Yarın ne olacağını da bilmiyoruz. Yarın başka bir şey olur. Bir anda G B düşer. Hani e, ama şu an görünen tablo arkadaşlar e, yasakların tekrar Ramazan'la birlikte geleceği, hafta sonu yasakları, akşam yasakları zaten devam edecek. E, ve emin olun Ramazan ve e, Ramazan'da iftar ve sahurdan ötürü çok daha sıkı uygulanacaktır. Bakın çok daha sıkı uygulanacaktır.
Ramazan Ramazan öncesi abi, yani bir iki hafta önce sanırım bu kararlar zaten iki gün önce çıktı. Yani on dört gün sonra Ramazan on dördüne, ayın on dördüne geliyor. on üçüne geliyor sanırım. Yani iki hafta sonra zaten bilim kurulu yeniden toplanıp bir karar alacak.
Tabii.
Hani o karar artık ne olur? Onu ben bilemem tabii ki de. Ama vakalar kırk bin civarındayken, herkes Covid'den yıkılıyor, geçiliyorken e, kararlar biraz daha sıkılaşmaya gidebilir sonuç olarak.
Biz bunları konuşurken G B dört lira düştü.
Allah aşkına bir iki kat. Allah'ın adını seviyorsan bir iki kat ya.
Marco hoş geldin abi, sağ ol Prime için.
<laughs>
Kanka o şey Ozan, o Krovaz gelecek muhabbet döndü ya kanka chatte.
Eyvallah sağ olasın.
O, onun etkisidir kanka o. Hani muhabbet döndü ya kanka Krovaz mı geliyor diye o G B'yi düşürmüş olabilir.
Şaka yapıyorum ya. Emir o N P C'yi göster de Buff S C hangisi, Undu S C mi geldi diyen var, hani hangi ne olduğunu bilmiyorlar.
iki bin iki yüz S C'ler geldi. üç yüz seksen A C S C, yüzde yirmi ikide atak veren scroll'lar geldi abi. Şöyle de üstüne göstereyim. Fi-, fiyatları yetmiş beş M bunun, bu da altmış M.
Abi Kore'den gelen bilgiler de ya Kore'den arkadaşlar şöyle bir şey var.
Serhat, ah, şu bu duyum var ya, bir güncelleme duyum var.
Efendim abi.
Onunla alakalı istersen bir şeyler söyle.
Abi güncelleme ile alakalı arkadaşlar şu an herkes oyunda olan varsa J R'ye girip bizi dinleyen olan varsa e, J R'ye herkes giriyordur.
Ama C R'ye girenler de alttan açmıştır o zaman.
I'ya bassın abi.
Alttan açmışlardır.
Ha, alttan açmıştır. Şu an oyunda olan varsa abi I'ya bassın. Herkes I'ya bastı mı arkadaşlar? Koreko'ya gelen bir güncellemeden bahsedeceğim ben. Hani bizim bu şekilde yorumladığımız veya bunun bu şekilde olmaması adına bir güncelleme. I'ya bastığınızda arkadaşlar karakterin orada bir tane çanta var. Yani V I P'den bahsediyorum.
Oraya tıkladığında ne oluyor? Ekstra senin önüne kırk sekiz veya otuz altı mı? Tam sayısını bilmiyorum. Özel senin kasan geliyor ve bunu C Z'nin her yerinde açabiliyorsun. Veya bunu işte, e, solo farmer olarak Stone Golem'de de açabiliyorsun. C Z'den örneklendireyim ben size. Veya Hobgoblin'de veya Master Dagon kesersen, keserken de açabiliyorsun. Ya bunu artık her alanda açamayacağız diye bir güncelleme var şu an. E, tabii bu Usko'ya gelir mi? Usko'ya veya, e, bizim anlamadığımız şekilde şu olabilir. Şu an arkadaşlar oyunda şöyle bir açık var. Ben bunu söyleyeyim mi abi? Aslında açık değil ya. Bu, bunu herkesin bilebileceği bir şeydir yani. E, şu an atıyorum V I P'iniz bitti sizin. Herkesin V I P key'i bitti diyelim. V I P süren bitti diyelim.
Inostes'ten kullanabiliyorsunuz burayı.
Sen heh, özel olarak hostess'ten, e, şu an Emir gider misin? Hostess'te V I P vardır o çarda. Veya V I P'inde item vardır ha.
Var şu an evet.
E, özel olarak mesela V I P süren bittiğinde V I P Store'a tıkladığında oradaki herhangi bir itemi çekebiliyorsun ama item koyamıyorsun. Belki bunu düzeltmek istediler ama, e, biz, e, Koreko'ya gelen güncellemeyi çeviri yaptığımızda ise hani oradaki V I P Store düğmesi kapatıldı diye bir şey çıkıyor Translate'ten. Tabii Translate'e ne kadar güvenilir orası da bilinmez. Hani bu Usko'ya gelirse emin olun ha, birçok şeyi etkileyebilecek düzeyde. Sadece hani ben C Z'den örnek verdim.
Abi Esland'da da etkiler Serhat'ım.
E, tabii tabii her yerde etkiler abi. Dediğim gibi bugün Bora Farm'ını da etkiler.
Boro, Boro, Boro Farm'ını da etkiler.
Sonuçta onu tık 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 atabiliyorsun.
Rihan Aleykümselam abi.
Mesela belki şunu da hedefliyor olabilirler abi. Böyle bir güncelleme getirerek. Atıyorum. E, Ozan Stone Golem'de farm yapıyor. Doğru mu Hakan abi? Üzeri doldu.
Evet.
Üzeri doldu. Ne yapacak? V I P'e atacak itemleri. Abi şimdi V I P'e atamayacak. Town atacak. Ozan town attığında ne olmuş olacak? O slot boş kalacak. Doğru mu? Ve X bir kişi o slottan yararlanabilecek. Yani Ozan o slotu tek el halinde getirememiş olacak bu sayede. Town attığı için mutlaka bir boşluk kalmış olacak.
Orada başka biri kasıyorken Ozan geldiğinde ister istemez karşılıktaysa Serhat bir rekabet ortamı da oluşacak. Bu da fight'ı tetikleyecek gibi gibi. Olabilir mi?
Tabii abi kesinlikle öyle. Belki bunu hedeflediler, öyle bir şey gele-, gelecek. Ya, tam olarak bilmiyoruz. Ee, sonuç olarak ama, e, ben şöyle söyleyebilirim arkadaşlar.
Kutlu Bilgi aktif olarak oynamıyor.
Bunun Usko'ya gelebileceği kesin.
Mert abi aleykümselam.
Kesin gözüyle bakıyoruz biz. Çünkü, e, dediğim gibi Us-, e, Koreko bazında baktığımızda herhangi bir G B'nin o serverda pek bir değeri yok.
Channel switched.
E, Jenny Farm'ı diye bir şey yok. Veya efendime söyleyeyim V I P'in kullanılabileceği pek bir şey olmadığı için hani Koreko'ya böyle elzem bir güncellemenin zaten gelmesi başlı başına hani insanları düşündürüyor.
Hakan abi aleykümselam.
Ben Usko'ya da gelebileceğini düşünüyorum. E, herkes ona göre senaryosunu kafasında bence çizmeli.
Büyük kaybettim hayatım. Eyvallah hoş geldin abi. Hoş geldiniz hepiniz.
Ya şimdi mantık olarak biraz saçma ama Serhat.
Yani asıl güncelleme hani istihbarat dediğimiz bu herkesin ulaşabildiği bilgiler arkadaşlar.
Yani mesela
M-Game sitesinde güncelleme notlarına bakıp hani görebildiğimiz bilgiler. Bugün de e, Usko'da ve Steamco'da sanırım reset var. Yani hepimiz zaten görmüş oluruz bazı şeyleri.
Bakacağız ve göreceğiz açıkçası. Abi bir şey diyordun.
Hafta değil mi abi buradaki res? Bu hafta mı?
Her, her hafta geliyor gibi ya Emir.
Haftalık yaptılar ya artık.
Öyle bir tablo söz konusu.
Ondan okey.
Ee, iyi oldu o zaten. Sağ olsunlar. Mesela o konuda duymaları, bir şeyleri değiştirmeleri de güzel oldu. Şimdi arkadaşlar baktığınızda e, Serhat birçok şeyi saydı. Çok da güzel özetledi. Şimdi e, ne dedik abi? Bir. Sondan başlayayım ben. V I P farma sıkıntı yaratabilecek bir şey arkadaşlar. Hem C Z farmına hem Esant farmına. İkincisi arkadaşlar, bir önceki güncelleme de değil mi Serhat? Bu bag olayı var ya, bag olayı. Bu da bayağı bir hem Esant hem C Z farmında arkadaşlar sıkıntı yaratabildi.
Evet abi.
Oyuna yani G B girdisini azaltan e, şeyler oldu. Üçüncü olarak arkadaşlar önümüzdeki hafta resette iki buçuk ya iki bin iki yüz buff, işte yüzde yirmi iki A P S C, üç yüz elli, üç yüz seksen A C S C'nin tabi tabi.
Abi biliyorsun Türk, Türk insanı da son güne bırakmayı sever mesela. Bizim klan mesela atıyorum hani şu an aktif olarak oynayan diyalog kurduğumuz yüz kişi var diyelim. Ha, bunun e, şöyle örneklendireyim ben veya kendi ekiplerinizden de düşünün. Abi biz Türk insanı son güne bırakmayı sever her şeyi. Yani son güne bırakıldığında
Ya Serhat şimdi herkes biliyor, tamam mı?
evet.
Bu etkinlik ne zaman bitecek? Atıyorum sekizindeki resette. Adam şimdi kullanacağı kadarını almış. Mesela ben soruyorum Mage Partilere. Abi bir paket var diyor. Ama ne yapacak o adam? Gidecek on paket alacak. Şimdi arkadaşlar bakın, önümüzdeki hafta herkes resete doğru bunu stoklamak için G B alacak.
Tabii ki.
Yani ya siteden G B çekecek ya da var olan G B'sini siteye satmayacak. Stok yapacak. Şimdi bu da bir etken. Şimdi ben ne diyorum size? Bakın on paket alsa bir oyuncu, bir, ben, ben, size, ben bir warrior Parti'deki bir Warrior'un ben on paketten aşağı alacağını düşünmüyorum. Çok net söylüyorum. Yani on paket alır. on paket demek arkadaşlar oyundan yedi buçuk G B'nin silinmesi demek. Bir oyuncu. Bunu on kişi o, o grup o grup bakın arkadaşlar o grup on kişilik olsa yetmiş beş G B yapar.
Yok oldu yani. Uçtu abi o G B. Aynı bus alıyormuş gibi düşün.
Bunun gibi bakın bunun gibi yirmi tane mele parti olsa bin beş yüz G B oyundan tuzla buz. Yok, yok oldu. Direkt gitti.
Ve geri dönüşünü hiçbir şekilde alamıyorsun.
Silindi. Evet.
Hatta şunu da sağlamış olur abi. Hani yeni S C'lerle herkes P K atmak istediği için ekstra bir o anda sirkülasyon da olmuş oluverir yani diye düşünüyorum ben.
E zaten bu V I P ile beraber üretim anlamında da bir azalma olacaktır. E dolar da arttığı için maliyet de artacağından bazı slotların açıkçası dönülmesi çok mantıklı gelmeyebilir.
Şu an bence abi dolar kuru e, pussel işinden iyi anlayan varsa da yazabilir abi.
Hiç de alınmıyor arkadaşlar.
Hani dolar kuru arkadaşlar burada hani gerçekten bu işten birazcık anlayan varsa yazabilir. sekiz nokta iki iken e, S C'leri almak e, bize atıyorum G B alışı yüzden endeksleyeceksiniz abi. Yani G B'mizi biz siteye veya herhangi bir kişi, kişiye yüzden satıyormuş gibi bir hesaplama yapabilirim abi. Ben X kişisine G B'mi yüzden satıyorum.
Ve S C paketlerinde Wolf S C'li olan paketi kaça, kaç M alı-, alıyorduk?
yetmiş beş M abi.
Yani belki şu an dolar kuru Hakan abi demek istediğim şu. sekiz nokta iki iken mantıklı da olabilir yani o S C paketlemesi.
Tabii daha ucuz. Normal cash'ten bile ucuz arkadaşlar. Yani e, onu demek istiyorsun değil mi Serhat? Buff A C S C'den de neredeyse daha mantıklıya gelecek.
Evet evet yani o hani put sell işinden birazcık anlayan varsa arkadaşlar ee, o iş ha, oyun sepette cimcim atmış sağ olsun.
Ne S C'si geldi? Şu S C'ler geldi.
Donate. Bak şöyle kardeşim. Şu an mesela iki K S C yerine iki bin iki yüz buff veren buff S C. Ee, üç yüz elli A C S C yerine Emir var mı o çarda?
Var var, gösteriyorum şimdi abi.
Yoksa da çek. Çek anasını satayım, bir şey olmaz. Çek, mem memoya girsin.
<laughs>
Hemen ayaküstü bir G B silelim abi.
Bir G B tak. Hani gösterme amaçlı mesela onu da gösterebiliriz aslında. Kaç paket var? Hatta kasaya gider <laughs> Ozan.
Gir benim çara gir öyle çek istersen.
Var mı? Memo başlamış mı? Stok yapmış mı?
Emir bir kasaya gider misin? Ben de yayın açık şu an.
Gidelim gidelim abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar baktığınızda atak S C yüzde yirmi iki veriyor. Yani normal atak S C arkadaşlar yüzde yirmi veriyorken atak S C yüzde yirmi iki veriyor. Warrior için inanılmaz büyük bir şey. Onu söyleyeyim size. Yani yüzde iki A P'yi bakın arkadaşlar. O yüzde iki A P'yi kazanmak için Opel'ini üçleyen Warrior'ların bu A P S C Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu ben şöyle
Şş, oğlum patlan bütün gizli zulamız
<laughs>
Ah gözüktü abi, söz görmedi görmedi.
ifşalandı.
<laughs>
Bu, bu görünen köy.
Şimdi abi şöyle şimdi şöyle bir şey de var.
Bu daha Ozan'ım önüm yani daha resete yaklaşmadan önce çektikleri. Kaç paket çekmiş?
altı çekmiş, biri kullanımda, beş şu an stokta.
Evet. Bu arkadaşlar kısa vadede, kısa vadede harcadıkları. Önümüzdeki hafta bu rakam emin olun iki üç katına çıkacaktır.
Ki ben bunları bunların şöyle bir kasalar gördüm abi ben. Yayınlarda şöyle bir kasalar gördüm. üç sayfa çekeni de gördüm yani ben. O kişiyi az çok burada yani tahmin edebiliyorsunuzdur.
Tabii.
Hani e, çekiliyor sonuçta dediğim gibi Hakan abinin burada demek istediği sen sonuçta Opel iki takıyorsun mesela.
Melih abi çıkart kafayı.
E, Opel üç alacaksın abi. Verdiğin rakam senin dört bin lira veya üç bin lira.
Ne ne beş bin, beş bin, beş bin.
Yani beş bin lira artı beş bin lira veriyorsun sen. Belki o dört S T'nin A P'sini alamıyorsun. Yani baktığında sen on beş M verip on beş M yani oyun değeri on beş T L verip yani e, oyun içi
Serhat on beş M on beş M veriyorsun ama zaten diğerinde bir değeri olduğu için aslında.
ha, evet evet abi aynen. Ya, hı hı.
Baktığında yani e, o kadar bile vermiyorsun. Hani sonuçta normal Wolf S C'nin de bir değeri var oyunda.
Bu S C'leri oyun yönetimi gerçekten güzel düşünmüş abi. Yani bu konuda da.
Ama vallahi G B silmeye iyi, iyi kafaları çalışıyor maşallahlar var ya.
Evet.
Yani şimdi baktınız arkadaşlar diyorum ya size şu an bakın beş altı paket alınmış. Burada ne yazdı az önce? Valeri Kans'tan bir dostumuzu gördük. on dört paket aldık diyor Serhat. Bak adam başı on dört paket almışlar.
Güzel rakam evet.
Yani şimdi zaten ben diyorum e, zaten bunu Wolf S C olarak ayrı getirseler Inos Testler dolar. Bak ne söylüyorum. on beş milyondan sadece Wolf S C ayrı koysalar Inos Testler bütün varyolar Inos Testlerini doldurur. Normal S C kullanmaz. Herkes bunu kullanır.
Evet abi.
E, şimdi baktığınızda diyorum ya arkadaşlar şu an herkes kullanacağı kadarını aldı. Ve emin olun Önümüzdeki hafta arkadaşlar herkes stoklayacak.
Var var. Melih abi ben depoladım girip ya.
Herkes G B soracak. Ya da G B'sini satmayacak.
Banka değer kalmadı.
Aynı zamanda bununla beraber şu an ne alınabiliyor Emir? Patos mu alınabiliyor? Ne alınabiliyor?
Patos olması lazım abi.
Patos da alınabiliyor, evet.
Heh. Patos da alacaklar vardır arkadaşlar. En az iki üç aylık da patos alınır. Bu oyundan büyük miktarda bir G B silecek. Biz bunu arkadaşlar Mele için söyledik ama daha bunun Mage Partisi var, Asas Partileri var, Okçuları var. Hepsi için inanılmaz bir şey. Yani şimdi arkadaşlar genel olarak toparlayacak olursak Ramazan'ın gelişi, pandemi, oyundaki son gelen güncellemelerle ve aynı zamanda S C'lerle birlikte G B'nin G B'nin evet evet G B'nin
Oyun yönetiminde bir şey yaptık abi. Boss event konusunda şey verdik.
G B'nin yukarı, ben Ramazan'da etkinliklerin de artacağını düşünüyorum. G B'nin yukarı doğru bir seyreleceğini düşünüyorum. Şimdi rakam vermek çok doğru olmaz ama ben şöyle söyleyeyim. üç haneli olanların arkadaşlar yüzde yirmi bandında. Ee, üç haneli olmayanların da üç haneli rakamlara çok rahat ulaşabileceğini düşünüyorum. Yani e, takribi e, takribi olarak şöyle söyleyeyim.
üç yeni server bazında.
Ne Ozan?
üç yeni server bazında söyledin değil mi?
Tabii tabii.
yüz dedin ya.
Tabii üç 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 yeni server bazında söylüyorum. Ee, şöyle baktığınızda ta tarih olarak da Serhat bak sekizinde şey kapanacak Serhat, tamam mı?
Abi ben T S'den Hakan abi T S'den bir şey attım.
Bu hafta mafsayıcılar kapanacak.
Evet abi.
O, o, o hafta sonu o hafta sonunu bekleyin. Ben hiçbir şey söylemiyorum başka arkadaşlar. O hafta sonu yani e, çok net görürsünüz. Ne bu Serhat?
Şu anda gün yani güncel e, alışlar abi. Buradan tahmin yapmak gerekirse yukarıdan aşağıya üç yeni server için bir tahminini alabilir miyiz?
Abi e, abi evet birinci sıra için yüz otuz, e, ikinci sıra için yüz on, üçüncü sıra için de yüz yirmi diyorum.
Direkt server ismi vermeden abi. Tamam.
Artık isimlerini oraları bir iki üçü siz doldurun.
Ben de spoiler vereyim abi. Son harfi E, baş harfi B. <laughs> Allah Allah belanı vermesin.
O ne oğlum? <laughs>
Ya bu siteden örnek verdik işte ya.
Ha. Ee, daha da çok olabilir Tosun. Yani yüz on demedik oğlum oraya. yirmi dedik lan. yüz on demedik.
Dur abi sakin ol, bir şey demedim ya.
Sen kardeşim sen Yeşilyurt'tan bakıyorsun herhalde.
Eyüphan C T V yazmış abi.
E, e.
<laughs>
Tosun'um sen yanlış siteden bakıyorsun.
Karıştı abi.
Abi dur, isim verdiniz. Ne yaptınız reis?
Abi e, pardon. O, onu kullanmadık zaten.
<laughs>
Geldim.
Abi şimdi e, tahminlerde bulunabilir herkes. Herkesin kendi görüşüdür.
Başı soğan gibi, gövdesi yılan gibi. Haysteriye Berkeciğim. <laughs> Başının sonunu karıştırmayın.
Başı B sonu E.
Bir P K S atalım ya Serhat, haydi.
Arkadaşlar şu an açık ve net söylüyorum.
Abi bugün evet.
Bakın şu an itibariyle ee, varsa arkadaşlar
Abi çok şey yapmayalım. Çok şey yapmayalım abi.
getirin alalım abi.
Sürpriz, sürpriz, sürpriz olsun. Sürpriz olsun.
Neyse tamam.
<laughs>
Abi ben Serhat şey demiştim. bir Nisan'la sekiz Nisan arasında ilk vakaları, yani ilk yükselmeyi hissedeceğimizi, o hafta sonunda iyice be- belli olacağını, ondan sonraki hafta sonu da artık Nirvana vaziyetini alacağını.